Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bugs Bunny'nin Barry'li versiyonunu oynuyoruz. Yani tam tersi Barry'nin Bugs Bunny'li versiyonunu oynuyoruz arkadaşlar. Evet, Bugs Bunny'miz Barry kılığına girmiş, göbek yapmış, havuç elinde sallıyor, böyle vurup vurup duruyor. Ve bence çok tatlı bir hapishane bekçisi olmuş arkadaşlar. Ve arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum ve hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, videonun başındayız. Buraya bakın sana, yukarıdan bir şeyler sürekli sarkıp duruyor. Atıyorlar, bir şeyler atıyorlar sürekli ya. Bir şey söyleyeyim mi? Çok beğendim ben burayı. Her yer yeşil olmuş. Bugs Bunny bir tavşan olduğu için tabii ki de onu doğal ortamında koymuşlar. Doğal ortam yaratmışlar ki mutsuz olmasın diye arkadaşlar. Ve hadi başlayalım. Kaçalım buradan, kaçalım gidelim. Bakalım nereye gidelim. Ya ya bakalım burada değişiklikler neymiş ve <gasps> çok güzel yapmışlar burayı. Baksanıza, burada böyle kasa koymuşlar. Kasa değil ya. Bu neydi? Varil varil. Ne varili? Ne, ne varsa içinde artık o varili. Hadi bakalım buradan. Wow. Aşağıya dikenli yapmışlar. Zor. Ve, ve girdik. Yani ne diyeyim ki? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Bu parkuru şöyle güzelce tamamlayalım. Bakalım farklılıkları nedir? Normal Barry'den. Ay çok güzel ya. Ağaca bakın. Burada da Bugs Bunny'nin tipine bakın ya. Burada beni bir fotoğraf çeker misiniz? Çok tatlı. Ben çok seviyorum. Küçükken çok izlerdim Bugs Bunny'yi. Ve çık çık çık. Evet. Burayı da yaptığımıza göre şimdi buradan geçelim bakalım. Burası neymiş? <gasps> Osurdu. Duydunuz mu arkadaşlar? Geliyor. Silah olarak da havucu var. Çok tatlı ya. Oo. Hiç kaçasım gelmedi. Geliyor mu hala? Ay tipe bakın. Ay kıyamam. Hadi hadi gidelim neyse. <laughs> Şuradan şöyle atlayalım. Ve nereye gidiyoruz bakalım. Burada. Aa, burayı merdivenli yapmışlar. Baya güzel. Ay düşecekmişsin gibi. <gasps> Der demez nasıl düştüm ya. İnanmıyorum. Allah Allah, dur kulaklığımı düzeltiyordum. <laughs> Hadi şuradan atlayalım hemen hızlı bir şekilde. Hadi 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 hadi. Buradan da şöyle şöyle. E biz o zaman şunun kenarından gidelim ya. Oradan niye düştük ya? Of, moralim bozuldu. Ya arkadaşlar gördünüz mü? İkinci defa düştüm. Yani kolay sandığım bir parkuru nasıl zorlaştırıyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu anda. Neyse hemen burayı geçeceğiz. Artık bu sondu yani. Bu bundan daha fazla taviz veremem. Çünkü çok büyük sıkıntı ve şuradan şöyle yapalım. Şuradan şöyle yapalım ve Allah! Vallahi dedim ki yani bunda da düşersem artık yani yazık bana. Evet. <gasps> Burayı gri griydi zaten burası da böyle renklerini biraz değiştirmişler. Allah!
O ne be? Biri osurmuş oraya. Ay iğrenç. Neyse şuradaki şeyi alalım. Sürekli ayak sesi geliyor ya. Of. Hadi bakalım buradan da atladık ve vay canına. Burayı çok sade yapmışlar ya. Allah. Lavların üstünden aynısı ya. Hiçbir farklılık yok bence burasında. Sadece şuradan lav şelalesi akıyor. Ve buralar çok yandım. <laughs> Ay şunun sesini kısayım birazcık. Evet durun. Bakalım şimdi. Yeniden gidiyoruz. Birazcık ayarımız bozulmuş sanırım. Ya da mesafeleri uzatmış olabilirler. Evet şimdi arkadaşlar buraları atlıyoruz. Hop hop burayı da atladık ve burası tahtalı bölüm. Burada hemen atlıyorsunuz. Böyle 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 böyle. Evet burayı da geçtiğimize göre. Evet bakalım burası neymiş? Burada ne var? Burada sıradan bildiğimiz. Aa ben niye böyle geçemiyorum ya? Bir problem var bende arkadaşlar. Hop hoppa buraya da geçtik. Neyse hadi bakalım şimdi. Hızlıca geçiyoruz buraları. Evet bir, iki, üç, dört geçtik. Şimdi burası bak. Bak hemen gönderiyorlar ki ilk defa ölün diye, hemen ölün diye, moraliniz bozulsun diye lav topunu çok hızlı bir şekilde gönderiyorlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak bak bak. Hızlı hızlı gönderiyor ki hemen öl. Bak buraya yetişebilecek miyiz bakalım. Hadi bakalım. Yetiştik zaten. Buraya yetişiriz de. Hoppa buraya da geçtik. Şuradan da bakalım burada bizi kimler bekliyormuş. Hadi bakalım bakalım bakalım. Kim bekliyor? Hani? <gasps> O ne la? Tipe bak. Allah ördek. Duffy Duck. Daffy Duck biliyor musunuz arkadaşlar? Daffy Duck'a benziyor. Duffy Duck işte böyle ağzı böyle böyle ördek var ya. Şey Bugs Bunny'nin arkadaşı mı diyeyim, düşmanı mı diyeyim artık ne diyorsanız deyin siz de. Bu çok hızlı koşuyormuş yalnız. Ördek diye mi ne? Abo, abo yavaş ya. Ya yakalama beni. Ay kaçtık arkadaşlar. Vallahi bir an yakalayacak sandım. Hop şurayı da atlayalım. Atlayalım, atlayalım ve merdivenleri geçiyoruz hızlı bir şekilde. Evet burada yukarı çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen şuraya bastım. Hadi bakalım. Oo, çıkıyoruz. Ve hadi hadi çok yavaşsın. Oh çıktık buradan da. Şimdi burada bir enerjimizi toparlayalım değil mi? Oo. Çok güzel. Of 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 of. Hazır mıyız? Atladım. Hadi bakalım. Burayı da atlıyoruz. Hızlı bir şekilde geçelim bakalım bu turu da. Şöyle güzel güzel atlayalım, bizi yormasın. Allah düşeceğim sandım valla. Evet burayı da geçiyorum. Evet. Hoppa.
Aa, buraya da geçtim arkadaşlar. Evet. Yani size bir şey konuşmam gerekiyor. Diyorum ki diğer videolardan bir tanesinde Barry'nin zor modunu oynayayım. Yani siz de isterseniz yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, yani sizle beraber de oynayabiliriz. Ee, nasıl isterseniz öyle yorumlara bekliyorum sizi. Eğer istiyorsanız Barry'nin zor modunu oynamamı yazarsınız arkadaşlar. Şu an odaklandım da konuşamadım. Dur şuradan atlayalım hemen. <gasps> Allah'ım ya Rabbim. Hadi bakalım. Buradan geçeceğim ya. Vallahi geçeceğim artık, yeter. Hoppa. Bakın buraları var ya, ilk oynadığım zamanlar hiç oynayamıyordum. Neyse ki şimdi alıştım ve şimdi vantilatörlü bölüme geçtik. Hızlı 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 hadi bakalım. Üf, var ya bu vantilatör de bir bitmedi ya. Üf, bence çok saçma bir yer burası. Hadi bakalım, buraya da geçiyoruz. Şimdi ben hep bu oyunlarda mesela yanıyorum demeyeceğim tabii ki de. Ben hep bu tarz oy- <laughs> Ben hep bu tarz oyunlarda Aa! Neyse durun bir dakika bir dakika. Hop. Allah vallah. Hoppa, buraya da geçtik. Heh, şimdi söylüyorum. Ben bu tarz oyunlarda e, oyunun sonundaki böyle ne çıkacağı çok merak ediyorum. Mesela işte savaşacağımız ne? Mega Robot mesela. Şimdi bu Bugs Bunny mesela. Bugs Bunny'nin Mega Robot'u mu yoksa başka bir şey mi? Mesela, aa, inanmıyorum gerçekten şu an şoktayım. Yani onları çok merak ediyorum arkadaşlar. Siz de merak ediyor musunuz? Ve burayı da açtık. İkinci vanamızda üçüncü vanoya gidiyoruz. Vanoya. Vanaya gidiyoruz. Evet, şuradan da atlayalım. Hemen üçüncü vanamızı da kapattığımıza göre. Hoppa. Buradan da atladık. Şuradan da hop yukarı çıkalım hızlı bir şekilde. Çok hızlı bu park parkuru bitirmek istiyorum artık. Şu kulaklık da düşüyor. Hoppa, buradan da geçtik. Ay. <gasps> Gördünüz mü? İnanmıyorum. Yok ya, benim elimin ayarı bozulmuş. Ay bunu bo- bu bozuk bir oyun bence ya da. <laughs> Neyse hadi sızlanmayalım. Sızlanmayalım diyecektim. Ve buradan hadi geçiyoruz. Hoppa hoppa. Evet, buradan da atladık. Evet, buraya da geçiyoruz şimdi. Bakalım nereye? Hep vana vana, şu vana kapat. Hızlan, koş, zıpla. Evet. Ama artık savaşmak istiyorum ben. Oyunun sonunda neyle karşılaşacağımı bilmek istiyorum.
Ve heyecanlıyım. Evet hadi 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 bakalım. Hoppa hoppa. Evet. Burayı da çok hızlı bir şekilde atlattık. Şimdi burası neymiş? Zıp zıp bölümümüz. Şuradan şöyle hoppa. Hadi bakalım. Basket mi basket mi? Tek bak tek. Hiç kılçıksız attık. Gördünüz mü? Burada bizi kim karşılıyor? <gasps> O ne be? Bu ne? Gerinin şefiymiş ya. Yok bu. Bunun yüzü bana tanıdık gelmedi ama niye tanıyamadım? Hoppa. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Allah vuramadım. Uf, kafasına kafasına vuruyoruz arkadaşlar. Bakın ne atıyoruz? Patates mi atıyoruz? Domates mi atıyoruz? Ananas mı atıyoruz? Attıkça atıyoruz vallahi. Neler attık neler. Domates, biber, patlıcan. Elma da attık. Uf. Neyse öldün ya artık. Oo, çok güzel patladı. <laughs> Hadi bakalım. Koşalım koşalım koşalım. Nereye gidiyoruz? Şimdiki bölümümüzde ne varmış bakalım. Şimdi buradan büyük ihtimal zıplaya zıplaya geçeceğiz bakalım. Allah. Aa, kendi kendine uçuyor. Hop. Allah. Neyse hadi burada. Şuraya mesela büyük bir havuç koyabilirdiniz ya. Niye uğraşmadınız? Oyunun yapımcılarına sesleniyorum şu an. Yani şurada büyük bir havuç olsa, şöyle daha da renkli olsa, turuncu olsa buralar ne kadar güzel olurdu değil mi arkadaşlar? Ben mi tasarlasam bu oyunu anlamadım ki. Allah, vallahi yandım sandım bir an. Hadi bakalım buraya da geçtik. Evet. Üçüncü lazerdeyiz. Üçüncü lazerimizi de geçtik ve son lazer. Evet. Hoppa. Burayı hızlı bir şekilde geçtik. Ve parkurumuzun sonuna yaklaştık sayılır. Evet. Burayı nasıl yapıyoruz şimdi? Şuralardan bir demirimizi alıyoruz. Burası parkur prolarının yaptığı bir yer en çok. Evet. Herkes yapıyor da böyle geçenler tabii ki de ne oluyor? Zekasını kullanmış oluyor. Niye? Tek tek gidip onu almak varken, tek demir tanesinde buraya geçmek varken neden uğraşasın ki, değil mi? Hadi bakalım. Şimdi neyle karşılaşıyoruz bakalım? Bugs Bunny Mega Robot'la karşılaşıyoruz. Barry Mega Robot. Hadi bakalım. Ama bu yerinde sabit. Bu da güzel. Bize şimdi ateş edecek ya. Allah'ım ya. Güzel vuruyoruz ya. Şimdi onu yeneceğiz arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Oo, bir sürü vuruyoruz ya. Hadi sol kolunu kaybetmek üzere. Zıpla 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 kızım. Hadi ya. Hadi artık ya. Oo, arkadaşlar görüyor musunuz? Bir de sabit duruyor yerinde. Ve ve hadi ve Ölüyor. Oley be. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde yenmiş bulunmaktayız. Videomuzun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu severek izlediyseniz like atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.